Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, uzun süre çekmeyi istediğim bir video çekeceğim. Bir türlü vakit bulamadım video çekmek için. Ve şimdi çekeceğim. E, hadi çekelim. Hadi çekmeye başlayalım. Arkadaşlar ben tam bir Soyluna fanıyım. Ve Soyluna ile ilgili biriktirdiğim şeyleri göstereceğim. Bunlardan fazlalar da var ama bulabildiğim kadarını buldum ve böyle getirdim size. İlki bu, bu kolye. Şöyle bir kolye. Bunun kolyesi. Bu şekilde. Güneşi de var. Belki siz de Soyluna'yı biliyorsunuzdur. Bu da içinde daha şeyler var. Bu arada iki tane de Soyluna dergim var. Çıkan bütün Soyluna dergilerini aldım yani. Zaten iki tane Soyluna dergi çıktı. Şu anda arka tarafta dergileri, bunlar, dergiler nerede diye bakıyorum. Büyük ihtimalle dergilerin arasındadır ama dergilerim burada değil. Sıkıntı o işte. Açıyorum hemen bu kutuyu. İlk önce bu dergiden çıktı böyle bir sticker. Bu, bu şekilde, bu da böyle. İki tane sticker. Bu böyle bir sürpriz paket. İlk dergiden çıktı bu. Dediğim gibi bu ilk dergiden çıktı. Bunun içinden çıkan sürprizi de Allah pardon. Bunun içinden çıkan sürprizi de göstereyim. Şuradaki paten çıktı. Bu arada benim o az önce gösterdiğim şey benim Barbie e, evim. Evet. İyi, şu taraftan göstereyim hatta. İlki bu. Böyle Luna ile Mateo'nun yan yana durdukları bir poster. Bu Regolo Pasquale, yani Mateo oyuncusu. Mateo'nun oyuncusu. Bir saniye arkadaşlar, kılıfımı çıkardım da çok rahatsız etti beni. Mateo Pasquale. Sonra Burada bir tane mi var? Hayır. Karosuyla yani Luna. Şu patenlere çok benzeyen bir tane Barbie pateni var. Ben bunlardan alacağım. Ee, gerçek pateni sadece yurt dışından, Çin'den getirtebiliyorsunuz. Ee, Alibaba'dan buldum. Ama o da e, şu anda yurt dışında hiçbir şey getirtiremeyeceğimiz için ve uzun sürede getirtiremeyeceğimiz için e, o Barbie patenini alacağım. Çok benziyor. Sadece farkı şu tekerlekleri farklı. Yok, tekerlekleri aynı. Bağcıklarının rengi farklı. Şurada şey yok. Hmm, kanat yok. Farkı o. Aynı posterden bir tane daha var. O Luna Matcha posterinden. Sonra bunun hastasıyım. Hatta bundan bir tane de bunun çok benzerinden bir tane de duvarımda asılı. Bir şekilde burada da bu bölümü çok seviyorum. Pistte yangın çıkmıştı. Ee, tabii ki pistte yangın çıktığı için sevmiyorum ama yani bu bölümde o Roller Jam falan sev, sevdiğim bir bölümdü. Roller Jam olmuştu. Böyle şu duvarımdakini de size göstereyim. Bu. Bir de aynı şekilde Barbie evinin içinde bir tane daha var. Şurada bir tane daha Rogro Pasquale var. Az önceki posterden bir tane daha. Bu e, Soyluna'nın bir konser, konserinden. E, nerede konseri hiç emin değilim. Ama son konseri değil büyük ihtimal, ihtimalle. Emin olduğum şey bir tek o. Şöyle. Burada da gene galiba aynı konserden bir e, şey. Burada yüzü çok yamuk gözüküyor ama bu şekilde. Ee, burada Valentina Zenere var. Ben benim açıkçası e, Luna'dan sonra en sevdiğim karakter Ambar. Yani normalde Ambar kötü falan deriz ama Ambar bence çok güzel ve çok tatlı bir kız. İçten içe çok iyi. Onu kötü yapan kişi vaftiz annesi bence. Benim düşünceme göre böyle yani en azından. Böyle bir tane daha Valentina Zenere. Sonra burada da gene posterlerin devamı var. Çok fazla poster var. Burada bir şey var. Röportaj tarzı bir şey var. Seslendirmelerin yapıldığı yer. İmaj Stüdyosu. İmaj Stüdyosu burası.
Hmm. Aynısından bir tane daha. Şu fotoğrafın hastasıyım. Roller Band'i seviyorum. Müziklerini seviyorum. Şarkı, şarkılarını sev- seviyorum. Röportajın <laughs> aynısından bir tane daha. Burada da gene bu şekilde. Bu arada bu posterler ve bu röportaj sonra çıkartmalar falan da var. O çıkartmalar da hepsi Hey Girl dergisinden. Bu şekilde. Sonra burada rogrometre var. Burada bir tane daha rogrometre var. Alamadım. Burada Olala Soyluna yazan bir e, ne denir buna? E, poster değil, röportajın ilk sayfası. Röportajın ilk sayfası. Bu ikinci derginin çıkartmaları. Bir tanesi gitmiş. Harcamış. Ay, onu kullanmışım, harcamışım demişim. Ee, burada da yine Rogro Pasquale. İçinde bir şey. Heh. İşte burada da şu duvardaki posterin aynısından var. Başka da yok. Hmm, bir tane daha poster varmış. Birkaç tane daha galiba. Ee, ben böyle ne kadar... Ben o dergilerden birden fazla almıyorum. Benim teyzem bunların basıldığı yerde çalışıyor. Ee, yani o yüzden bana böyle bir taneden fazla getiriyor. Artanlardan getiriyor. Böyle sonra burada benim telefonumun, yani bozulmuş telefonumun bir kılıfı vardı. Böyle kapaklı bir kılıf. Ben çıkartmalarla süsledim bu kılıfı. Böyle oldu. Hatta telefonumu da göstereyim. Bu benim bozulmuş telefonum. Yeni bir telefon alacağız. Aldığımızda da size videosunu, hatta kutu açılımını falan da çekerim büyük ihtimalle. Um, arkadaşlar takamam çünkü bu arka kapağını... Bu arada ne kadar eski olduğunu da söyleyeyim. Hatta ne kadar eski olduğunu söylemeyeyim. Şeyini söyleyeyim. Samsung Galaxy S dört arkadaşlar bu telefon. Yani inanılmaz eski. Şöyle açalım hemen bunu. Arkasını göstereyim nasıl durduğunu. Bu arada telefonum ne kadar bozulsa da isterseniz bir kılıf koleksiyonu da çekerim. Çünkü Kılıf koleksiyonunda çekmek istiyorum. Bu şekilde duruyor. Çıkartalım. Çünkü bunu da tekrar o çekmeceye koyacağım. Biz böyle bir çekmece aldık bunları koyabilmek için. Yani aslında bunları koyabilmem için almamıştık. Ee, ıvır zıvırımı koyabilmem için almıştık. Daha önce, bayağı önce diyeyim. Geçen senemine iki bin on dokuzda büyük ihtimalle iki bin on dokuzun başı gibi. Ay çıkartamadım. Videodan sonra ben çıkartırım bunu. Bu şekilde. Ee, ve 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 çok güzel bir kitap. Eğer Soyluna'yı seviyorsanız alın. Sevgili Günlük, Özgür ve Özgün. Çok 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 güzel bir kitap. Ee, ama size söyleyeyim. İkinci sezonu bile dahil etmemişler bu kitaba. Üç bölümden oluşuyor. Yani ben bir saatte bitirdim. Çok güzel bir kitap. Sonra bu çantanın içine koydum bunları. Alalım, bu gene ikinci derginin sürpriziydi. Sevgili Günlük, Özgür ve Özgün'ün mini boyu bildiğiniz. Bildiğiniz mini boyu yani. Şimdi ben bunun içine böyle çıkartmalar yapıştırdım. Rogro Pasquale, Rogro Pasquale, Rogro Pasquale ve Luna ve şey Matteo'nun birlikte olduğu bir foto. Yani fotoğraf demişim şey. Böyle Valentina Zanere komple Soyluna oyuncuları. Bir şöyle. Burada böyle ıvır zıvır küçük küçük çıkartmalar. İçini ben bu şekilde süsledim. Biz bu arada yazın kışın arkadaşlarımla buluştuğumuzda sürekli Soyluna oynamayı çok seviyoruz. Nina'nın oyuncusu Carolina. Çok seviyorum bu arada ben Nina'yı da. Geri kalanı da boş. Evet, bu böyle şeyler biriktirdim. Hep iki tane de dergisi var. O dergiler çekmecemde olabilir ama e, şu anda bulamadım. O zaman şöyle koyalım şunu. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı, eğer yorumlar açıksa yorum yazmayı ve videolarımı beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın.